İlk kez bu kadar gazetecilerden <laughs> önce bu kadar yüksekten görüntüledi bu iki afacan ee, ve bütün güvenlik önlemlerini atlatarak köprünün üzerine çıktılar hiçbir önlem almadan. İşte o görüntülerde görüyorsunuz. Küçük bir not olarak söyleyeyim, haberciler işte biraz önce söylediğim resmi yazıyla daha önce başvurmuştuk. Bunu daha önce söylemedim size. Resmi yazımız var ama çalışma alanına bir türlü alınmıyoruz. Dışarıdan birilerinin girmesi bizimki kadar zor olmuyor. Daha doğrusu imkansız olmuyor. İki genç yanlarında sürekli kayıtlı olan iki kamerayla şantiyeye giriyorlar. Çalışanların kullandığı köprünün ayaklarına kurulan merdivenleri tırmanıyorlar. Hatta vincin tepesine kadar çıkıp üç yüz elli metrede selfie bile çekiyorlar. Bunları yaparken de hiçbir güvenlik önlemi alınmıyor. E, yetkililerin olan bitenden haberi yoktu o zamanlar. Bu görüntüler internette yayınlandıktan sonra da e, haberleri oldu. Karayolları köprü güvenliğinin yüklenici firma sorumluluğunda olduğu açıklamasını yaptı. Hemen başkasının üzerine atıldı. Uzun lafın kısası, nasıl oluyor da iki kişi elini kolunu sallayarak inşası hala süren köprüye çıkabiliyor? Düşünün, bunlar e, genç terörist de olabilirdi bunlar. E, maazallah her şey başımıza gelebilirdi.